Korku Zihin kanalına hoş geldin. Kapat ışığı, tak kulaklığı. Beni desteklemek için Korku Zihin'e abone olmayı ve yeni hikayelerden haberdar olmak için zil simgesini açmayı unutma. Şimdi başlıyoruz. Bazı evler kendiliğinden sessizdir. Bazıları ise içinde ne kadar ses olursa olsun, sessizliğin altından bir şey fısıldar. Gamze ve Kerem, evliliklerinin ilk yılında İstanbul'un dışında, Mudanya yakınlarında tarihi bir Rum köyünde restore edilmiş bir taş eve taşındılar. Uygun fiyatlıydı, bahçeliydi ve içindeki eski eşyalarla birlikte satılıyordu. Garip olan tek şey, satıcı kadının son sözleriydi. kırk bir geceyi atlattıktan sonra ev size kalır. Kadın bunları söyledikten sonra hızla arabasına binip uzaklaşmıştı. Gamze ve Kerem gülüp geçmişti. Ama o cümle unutulmayacaktı. Taşındıkları ilk gün her şey oldukça sıradandı. Ev eskiydi ama şıktı. Evin arka tarafında küçük bir zeytinlik, girişte ise soluk bir nazar boncuğu asılıydı. Kapının üzerindeki eski Arapça yazı Kerem'in dikkatini çekmişti ama okuyamıyordu. Gamze, belki dualı bir şeydir deyip geçiştirmişti. İlk gece tuhaf bir şey oldu. Gece saat tam üç sıfır sıfırda, evin içindeki eski duvar saatleri hepsi aynı anda çalmaya başladı. Ancak çaldıktan sonra hepsi durmuştu. Ertesi sabah, saatlerin çalışmadığını fark ettiler. Pilleri yoktu. Kerem bir açıklama getirmeye çalıştı. Ama o geceden sonra her gece, saat sıfır üç sıfır sıfırda evde bir ses yankılanıyordu. Bazen evin çatısından gelen tırmalama sesi, bazen içeriden gelen boğuk bir nefes. Gamze artık geceleri uykudan çığlıkla uyanıyordu. Üçüncü gece Kerem, banyoya girdiğinde aynaya kazınmış şu cümleyi gördü. kırk bir olmadan çıkamazsın. Duvarın üstünde, buharla yazılmış gibi. Ama banyo o gün hiç kullanılmamıştı. Gamze artık eve karşı bir huzursuzluk hissediyordu. Arka odada kilitli olan sandık, geceleri içinden vuruluyormuş gibi ses çıkarıyordu. İçini açmak istediler ama anahtar yoktu. on üçüncü geceden sonra olaylar ağırlaştı. Kerem geceleri uykusunda konuşmaya başladı. Tanımadığı bir dilde sayılar sayıyor. Sonra boğuluyor gibi kıvranıyordu. Gamze bir gece onu kaydettikten sonra sesi bir medyuma dinletti. Medyum telefonda sadece şu cümleyi kurdu. Siz kırk bir değil, kırk geceyi zor çıkarırsınız. yirmi beşinci gece sabaha karşı Gamze uyanıp mutfağa indiğinde Kerem'i oturur halde buldu. Gözü kapalıydı ama konuşuyordu. Sesindeki tını Kerem'e ait değildi. Derin, tok ve yabancıydı. O kırdı. Sen ödedin. Ama kırk birinci biz alırız.
Gamze korkudan kendini zor tuttu. Ertesi gün evi terk etmek istediler. Ama arabanın kapıları çalışmadı. Telefonlar çekmiyordu. Komşu yoktu. Köy, kış mevsiminde tamamen boşalmıştı. otuzuncu gece, evin içindeki tüm aynalar kendiliğinden çatladı. Sandık ise artık sabahları yerinden oynamış halde bulunuyordu. İçinden gelen fısıltılar artmıştı. Gamze artık her sabah sol kolunda morluklarla uyanıyordu. Sanki biri onu tutup sıkıyordu. otuz birinci gece. Sandık kendiliğinden açıldı. Gamze sabaha karşı inip baktığında sandığın içinde eski bir muska, çocuk saçları, toprakla dolu bir bebek ve çivilenmiş bir göz gördü. Üzerinde Rumca ve Arapça karışık bir yazı vardı. Bu ev terk edilmemeli. Gamze, bu nesnelerin bulunduğu sandığın içinden bir de kağıt çıkardı. Üzerinde yalnızca şu yazıyordu. kırk birinci geceyi yalnız geçiren o gider. Gamze sabaha kadar bekledi. Kerem uyumuyordu. Gözleri kapalıydı ama başı dönüyordu. kırk birinci gece tam sıfır üç sıfır sıfır T, ev bir anda sessizleşti. Sandık kendi kendine kapandı. Evin ışıkları gitti. Kerem gözlerini açtı ve sadece şunu söyledi. Geldiler. Gamze gözlerini kapattığında, odanın içinde onlarca çıplak ayak sesi duyuldu. Ardından yüksek bir çığlık. O sabah komşular yıllar sonra ilk defa köye geldiklerinde evi boş buldular. Eşyalar yerli yerindeydi. Yalnızca evin tam ortasında yere çizilmiş bir daire vardı. İçinde iki tane boş çay fincanı ve ortasında bitmemiş bir zeytin duruyordu. Ve duvarda, bu kez açıkça yazılmış bir cümle. kırk birinci gece tamamlandı. Bu ev artık bizim. Bitti sanıyorsan, sen daha saymayı bilmiyorsun. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, daha fazlası burada seni bekliyor. Korku Zihin'e abone ol, videoyu beğen ve yorumlarda en çok hangi an seni korkuttu bizimle paylaş. Yeni hikayeler için zili açmayı unutma. Bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere. Korkular bizden, gece sizden sorulsun.